Şimdi arkadaşlar size çok komik bir şey söyleyeceğim. Normalde ben İsmail'den hiçbir şeyimi saklamıyorum. Gerçekten her şeyi İsmail'e söylerim. O da aynı şekilde bana. Fakat biriyle ilgili bir konu oldu ve ben İsmail'e söylemedim. Çünkü arkadaşıma söz verdim. <laughs> İsmail bana küstü.
Küstüğümü nereden çıkardın mesela?
Aşkım konuş.
Neye, neye dayanarak bunu e, söylüyorsun anlamadım.
E çünkü benimle konuşmuyorsun. Trip atıyorsun.
Konuşmuyor muyum?
Evet.
Bak şu anda konuşuyoruz gayet.
Hayır, şu an bunu söyledim.
Mede, iki medeni insan gibi konuşuyoruz şu anda.
Hayır, gerçekten şu an telefon oynuyor, ekran oynuyor arkadaşlar.
Ekrana mı oynuyorum?
Evet, şu an oynuyorsun.
Evet. Evet.
Neyse, birazdan okey faslımız başlayacak. Bizim mesai başlayacak. Umarım iyisinizdir. Öpüyorum sizi. Şimdi arkadaşlar size çok komik bir şey söyleyeceğim. Normalde ben İsmail'den hiçbir şeyimi saklamıyorum. Gerçekten her şeyi İsmail'e söylerim. O da aynı şekilde bana. Fakat biriyle ilgili bir konu oldu ve ben İsmail'e söylemedim. Çünkü arkadaşıma söz verdim. <laughs> İsmail bana küstü.
Küstüğümü nereden çıkardın mesela?
Aşkım konuş.
Neye, neye dayanarak bunu e, söylüyorsun anlamadım.
E çünkü benimle konuşmuyorsun. Trip atıyorsun.
Konuşmuyor muyum?
Evet.
Bak şu anda konuşuyoruz gayet.
Hayır, şu an bunu söyledim.
Mede, iki medeni insan gibi konuşuyoruz şu anda.
Hayır, gerçekten şu an telefon oynuyor, ekran oynuyor arkadaşlar.
Ekrana mı oynuyorum?
Evet, şu an oynuyorsun.
Evet. Evet.
Neyse, birazdan okey faslımız başlayacak. Bizim mesai başlayacak. Umarım iyisinizdir. Öpüyorum sizi. Şimdi arkadaşlar size çok komik bir şey söyleyeceğim. Normalde ben İsmail'den hiçbir şeyimi saklamıyorum. Gerçekten her şeyi İsmail'e söylerim. O da aynı şekilde bana. Fakat biriyle ilgili bir konu oldu ve ben İsmail'e söylemedim. Çünkü arkadaşıma söz verdim. <laughs> İsmail bana küstü.
Küstüğümü nereden çıkardın mesela?
Aşkım konuş.
Neye, neye dayanarak bunu e, söylüyorsun anlamadım.
E çünkü benimle konuşmuyorsun. Trip atıyorsun.
Konuşmuyor muyum?
Evet.
Bak şu anda konuşuyoruz gayet.
Hayır, şu an bunu söyledim.
Mede, iki medeni insan gibi konuşuyoruz şu anda.
Hayır, gerçekten şu an telefon oynuyor, ekran oynuyor arkadaşlar.
Ekrana mı oynuyorum?
Evet, şu an oynuyorsun.
Evet. Evet.
Neyse, birazdan okey faslımız başlayacak. Bizim mesai başlayacak. Umarım iyisinizdir. Öpüyorum sizi.